Oluşan bu kazaların e, düğün salonlarına yansıtılması biraz bizi üzdü açıkçası ve bu sabah da hiçbirimize ihtarname, herhangi bir belge, herhangi bir şey verilmeden sabah sekizde e, bu yolda toplam altı tane düğün salonunun e, bu kazalardan mesul tutularak e, mühürlenmesi e, bizi ve düğün e, sahiplerini mağdur etti. E, ve bizi şu anda düğün e, yapacak olan ailelerle karşı karşıya getirdi bu olaylar. Biz e, Sayın Valimizden şunu istiyoruz. Bize bir çözüm e, ve en azından e, ruhsatlamalarımızın yapılabilmesi için bir süre verilmesini talep ediyoruz. E, bu olayların bizimle hiçbir alakası yok. Bu kazaların bizim salonlarımızla hiçbir alakası yok. Dünkü kazanın bile bizim salonlardan kaynaklı olduğunu yansıtıyorlar. Bunun da salonlarla alakalı bir durum olmadığını dile getirmek istiyoruz. Biz mağduruz. Bu mağduriyetimizin de giderilmesini istiyoruz.
Peki kapatılın şu anda kapalı.
Evet.
Ee, her bir düğün salonunda kaç personel çalışıyor? Kaç insan?
Yani şimdi şöyle e, or- ortalama ortalama her her düğün için otuz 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 beş çalışan var. Onun dışında her her salon için siz e, ortalama altı yüz kişi e, o, e, misafir sayarsanız bunların hepsi mağdur ma- mağdur ve biz de mağdur.